Geç abi, geç abi, geç. Ya gelirsiniz öyle. Ne oldu? Yine mi çöktü? Yine çöktü ya. Eyvallah.
Çay söyleyeyim mi abi?
Yok yok, sen içeri geç, ben söylerim. Ben anlamamışım ya WhatsApp'ın çöktüğünü. Arkadaşım
İyi de story yok burada. Ben nereye atacağım?
Pardon.
Ben nasıl yoga yapacağım?
Öğrenmiş miyimdir insanın çöktüğünü sizce? Ya daha tweet atamıyor. 40 yıllık kullanıcıyım. Böyle rezalet görmedim ya.
Kimse yazmadığı için anlamadım.
Bir sakin olun ya. Ne zaman düzelecek bu?
Abi çok çöktü.
Çöktü, çöktü, çöktü. Daha fazla çökmez dedik. Yine çöktü. Verilerin hep çalındı.
Kanka çalıyor, çırpıyor da yapıyor.
Tutuklanıyor musun burada ya? Vallahi bu güldürdü ya.
Harizmi sıfırı benim arkadaşlarımı hesaplarken bulmuş.
Bir şey diyeyim mi? Bence sosyal medyayı bırakalım. Kitap falan okuyalım. Tiyatro. Hayat çok güzel bir Ha süper.
Eylem açılmış.
Tamam haydi hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Sen niye gittin? Hadi ya, düzelmiş mi? Hiç fark edemedim. Arkadaşım yok ya.